Videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Hmm, ne yapsak bilmiyorum. En son attığım şeyler orada. Mesajlar Edgar çıkalım. Bir çift hesaplaşma atalım. Yani on gündür uzun video gelmiyor gibi. <laughs> Evet, çok oldu. on, on gün aslında bugün sabah atmıştım. Bugün sabah yani attım, gene fazla görüntülenmiş video. Sabah atmıştım. Okula mı gitmediler? Ne oldu bilmiyorum. Ya hadi dön dön dön, biraz böyle adamlar var Nona. Alamam ki. Çok kötü oynuyorum Edgar'la. Daha yeni açıldı. Alamaya da bilirim yani, o gerçek olur. Ya boşmuş. Devam edelim. Dynamike arkadaşımız. Gel buraya. Penny aldım. Gel. Eskiye göre daha güzel oynuyorum. Gel gel, burada sekiz bit var. üç yüz on iki canlı. Ya git, Carl beni alır. Gel, burada bir tane Carl var. Carl gelme lütfen. Ölürüm ki. Çok kötü oynuyorum. Piper ne oluyor? Ölürsen sorun değil ama kaç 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 kaç, benim için kaç. Öldü. Deli öldü. Devam et, ben seninle bir daha oynamam. Oynuyorum da yani biraz can ver o zaman. Adam adam da gelmedi. Devam edelim. Biraz kupa kasmaya yönelik şeyler yapacağım. Brock da iğrenç. Hiç kullanmadım karakter. Devam et. Ha, tamam geldik. Ben zorlu bir bölüm. Evde çekmiyorum diyor babamın iş yerinde. Hani böyle. Siz izleyin diye yapıyorum. Şuradan bir abone olup like atar mısınız? Lütfen, ben uğraşıyorum böyle. yirmi dakika yirmi dakikada video attığım oluyor ara sıra ama atamıyorum. Şu an Messi'nin hayat hikayesi gibi videolar attık. Bayağı güzel oldu onlar. Ama yani şey kasamıyoruz. Her gün de video atılmaz ama yani. Böyle bir adam da göremezsin gerçek hayatta. Şaka şaka. Her gün video atıyorum yani. Tomar yedi yüz elli <laughs> arada niye geziyorsun? Böyle bayağı Tomar yedi yüz elli üç, Tomar yetmiş beş, Tomar kaç? Bir milyon tane toma, tomar var işte, onu söyleyebilirim. Hmm, devam et. Bu videoyu fazla uzatmayacağım yani. Biraz uzun sürmez mi? Öldüm. Bir alır beni. Ben şu anlık kötü oynuyorum yani. Aldık. Orada ölmüş o. Bak orada yük var ama yük almam ben. Kapıyı kıran. Ay yendik. Ve tur bitti. Fazla da bir şey yapmadım yani. Sıfır oyuncu aldım. Gelmem bir daha tura. Çünkü ben hiçbir şey yapmadım. Evler. Çıktı, hiçbir şey çıkmadı.
Bizim kulüpte daha bak Godzilla'yı bir gösterebilirsem. Abicim bak daha dört yüz otuz iki açmışız. İğrenç bir şey. Başka hangi karakter alalım? sekiz bite biraz yapmasak ama almayacağım. Ya biraz Leon'la kasılması lazım. Max'lerin Max'lerin var da doldurdum, fazla oynamam. Bu videoyu en fazla bir on dakika anca oynarım çünkü fazla Brawl Stars yapmayacağım. İkinci bölümü gelir mi bilmem. Hesap kasma vardı. Hesap kasmıştık. Ay o kim? Rico. Öbür Rico'lar bir ara sahanın hep içini dolduruyorlardı. Yeniyorlardı. Orada birisi var mı bak. Bu da ikide bir şey, neydi, aksesuarını kullanıyor ya. Aksesuarla drift atıyor. Hiçbir şey yapmadık. Yapmadan belki şampiyon olur. Orada ayı. Ayı Spike. Yeni kostüm çıkarttım. Adı Ayı Spike. Evet, gebersin. Aldık. Büyük oyuncu. Rico'yu açıyorum. Hadi doldu. Ne var acaba? Güzel bir şey var. Kötü. Adam gibi bir şey gelsin. Ha şimdi geliyor. Lan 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 bir şey geldi, tamam. Çok da önemli değil zaten. Asist bu kim ya? Ben salakım. Çok saçma şeyler yazmışlar. Şurada oynayalım. Devam devam devam. Benim bir tane videom vardı. Roblox ilk sesli videom oydu. Bu da ikinci sesli videom olacak. Ama inşallah olacak. Belki de bir doğru istemezse. Ya aldılar beni ya. Çok iyi oynuyor bu şeyler. Ama o bir gerçek. Onunla bir şey diyemem yani. Bas ultiye. Ay öldüm. Aldık. Devam et.
Birkaç maç yaparız. Burada kim kimle dolaşıyor hiç bilmiyorum. Piper var burada. Piper. Al onu. Ah. Bak ulti doldu. Verirsem mahvolurlar. Edgar da önden böyle dum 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 dum. Sen de beni takip ediyorsun anca. O ultiyle verdim ultimi. Aldım aldım aldım. Aldık galiba. Kaçarsa ben mahvolurum. Abi aldı beni, alacak. Aldı alacak. Piper'ı sen alırsın galiba. Bu videoyu fazla uzatmam. Yani YouTube doğrula verirse de bak. YouTube adam gibi ikide bir doğrula veriyor hesaptan. Ben de numarayı vermek istemiyorum yani boş bir şey. Numara nas hayran. Devam et. Gel. İçeriye geçelim yoksa. Bak bir de mutasyonlu. En azından bununki benimkinden daha fazladır. Benim şeyim Brock'um bir bile hiç kasmadım neredeyse. Gel gel. Orada Griff adamlarla savaşıyor. Dikenli yollardan geçtik. İkisini de alabiliyorsan aldık. Otur bir tabii. Birazdan bitiririm.